Yazarım sana.
Yazma.
O zaman, o zaman bekliyor insan. Yani buraya çok az insan geliyor. Çok insan gidiyor. E kalan da hep bekliyor ama bazen çok uzun bekliyor. Yani hani mesela zannediyorsun ki bir yoldan birisi gelecek. Boş uzun bir yol. Devamlı ona bakıyorsun. Sonra kimse gelmiyor. Yazma, boş ver.
Ben seni hiç unutmayacağım.